Merhabalar. Hangi burçtayız şimdi? İkizler. Gemini's, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Haftalık açılımınızı yapıyoruz. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart kendi enerjinize dair seçeceğim. Ek desteğiyle kartlara tek tek bakacağız. Genel açılımdır. Bütün ikizler için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay ve Venüs burcunuza da bakabilirsiniz efendim. Bakalım ikizleri neler bekliyor. Kartlar güzel karıştı. Enerjiniz güzel, akışkan. Akışkan dedim, bütün kartlar elimden aktı. Geri aldım. Son ki Kılıç yedilisi. Kartlara bakayım, görünüyor mu hepsi? Gayet güzel görünüyorlar. Sevgili ikizler, yakın geçmiş Kupa Kralı, Değnek Şövalyesi, Kılıç Kraliçesi. Şu anki durumu Kılıç Kralı, Divine Counterpart, eşleşim Kral Kraliçe, Swords, Kılıç, İmparator, Aziz, <laughs> güçlü enerjiler. Sizin kendi enerjiniz, e, mahkeme, son hüküm kartı, şeytan kartı ve tılsım altılısı kartı. bir, iki, üç, dört tane büyük arkana kartı var. Büyük değişimler, büyük değişimler içerisinden geçiyorsunuz. Büyük enerjiler bunlar efendim. Nedir bunlar? Konuşacağız elbette. Ee, duygu var. Duygu var ama ikizleri duyguya tamamen hapsedemezsin. Bir yanından hemen böyle hop kılıcını çekecek ve gidecek. Ben kılıçlığımı yapacağım çünkü kılıç benim özüm. Çünkü ben hava burcuyum diyorsunuz. Diğer yarınızı bekliyorsunuz. Sizi mantık anlamda tamamlayacak. Tamam aşk olsun filan hissiyat ama sanki duygu karın doyurmaz. Yani benim entelektüelliğime hitap edecek biri, benim kurallarıma, aklıma, mantığıma oturacak biri olsun. Ee, buna giden yolu buluncaya kadar da stratejik davranmaya kararlısınız. Ee, şeydir bu yani açık bir kart değildir. Kandırma, kandırılma, stratejik davranma, kendine doğruyu söylememe, her, her şey bütün bu anlamları taşır. Çok doğrucu bir kart değildir. Yani kendine karşı da doğru olmamayı da anlatır. Aa, çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü ek desteğiyle bakacağız. Yakın geçmişiniz evet bir enerji ama mantıklı tamamlamışsınız. Mantıklı da açıyorsunuz. Kontrol elden bırakmıyorsunuz. Çünkü bir tarafınız kurallara adeta bağlı, geleneksel gitmek istiyor. İçinizde iki tane önemli kart var. Son hüküm ve şeytan. E, ayartılmak istemiyorum. Ayartan enerjilere ben karşıyım.
Adeta bunun için o kadar mantığınızı ön plana çıkarıyorsunuz. Sanki bilmiyorum, duygusal davranmak sizin için bir e, eksiklik, bir zehirleyici enerji gibi geliyor bana. Ee, ama temelde istediğiniz şey çok açık ve net eşitlik, adalet duygusu, e, dengeyi yakalayabilme. İkizlerin yapamasalar da ereklerinden biridir hayatlarında aslında dengeyi yakalama. E, çünkü ikizler temelde e, nedir? Çift karakterliliği, ellerinde olmayan şekilde diğer yönünü, işin diğer yönünü görme eğilimi, kararsızlıklarını anlatır. Ve hayatlarında da kararlı olmaya çalışmak onların sınavlarından bir tanesidir. Bu kart o yüzden onların açılımlarına çok sık gelir. Kupa Kralı'na bakıyoruz. Neden orada? Kupa sekizlisi, e, kupa onlusu ve tekrar buradaki kart tılsım altılısı. Evet, özünüz. Yani ikizler ikizliliğini yapacak ve denge arayışına gidecek. Denge arayışını neyde arıyorsunuz? Kupa kralı, kralı bana eğer aşk getirecekse bu aşk uzun vadeli bir aşk olsun. Evet, bireysel aşk, <laughs> bireysel aşk, aşkı bireysellikten e, diğer kişiyle paylaşma yoluna ya da işte durumuna taşıyalım. Bunu yapalım, buna hazırım. Madde bir, ya elimde patlarsa ayrılırsak soru işareti olabilir kafanızda. Kartlara göz ucu, ucuyla baktığımda bu, bu, bu sonuca varıyorum. Çünkü bir zehirlenme var. Olumsuzu düşünerek kendinizi zehirliyor olabilirsiniz. Ya da a, bir ilişkinin içerisindeydiniz, hatta bir evliliğin içerisindeydiniz. Duygusal anlamda size bir dönem tatmin yaratmış ya da vermiş olma ihtimali çok yüksek. Ama bir şekilde aradığınız dengeyi bulamadığınız için de sırtınızı dönmüş olabilirsiniz. Burada bir çünkü bir ayrılma gitme var. Eğer şuradaki denge, istediğiniz denge bozulduysa eğer taraflardan biri arkasını dönmüş olabilir bu ilişkiye. Dediğim gibi iki ihtimal var. Biri kafanızdaki bu, kendinizi zehirliyorsunuz. Böyle bir ihtimal, ortada fol yok, yumurta yok ama siz düşünüyorsunuz. Ya da böyle bir şey gerçekleşti. Değnek şövalyesine geliyorum. Yıkılan kule, tılsım yedilisi, tılsım sekizlisi ve aziz kartı. Şimdi böyle bir şey yok vesaire dedim ya. Şimdi bir evlilik kartı geldi. Gelenekler, kurallar burada da çıkmıştı. Aziz kartı ikinci kez geliyor. Emek sarf edilmiş bir ilişki var gibi duruyor şimdilik ama oradaki kupa sekizlisi bana nasıl dedirttiyse ki sırtınızı döndüğünüz bir denge bozulduğu için ayrıldınız. Yıkılan kule de diyor ki evet, bir ilişkide denge bozulmuş durumda. Büyük ihtimalle bir tarafın e, potansiyel olarak başka şeylere yönelmiş olması ya da bu ilişkideki ateş arayışının e, mevcudiyetsizliği. <laughs> Nasıl bir cümle kurdum? Güzel bir cümle kurdum. Biri diyor ki ya yeter artık bıy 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 giden bir şey. Ben enerji istiyorum bu ilişkide. Değnek. Değnek şövalyesi playful kartlardan bir tanesidir. Şimdi kılıç kraliçesine gelelim. Ama bir ilişkiye emek verilmiş, onun üzerine çalışılmış açık. Kupa dokuzlusu, kader çarkı, kılıç onlusu. Buyurun bakalım. Öyle bir ilerliyorsunuz ki yani iki kart birbirini tamamlıyor. Bir kart hop acayip bir şey getiriyor, bir rüzgar estiriyor. Ee, ikizler yani bir ayrılık var. Yani şurada sinyallerini verdi. Tık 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 geldi. Kupa sekizlisi, yıkılan kule, kılıç onlusuyla tamamladınız. Allah'tan bir tamamlanma var. Kader çarkı da der ki evet, kaderin çarkı senin için biraz olumsuz çalışmış olabilir ama bir döngü en azından kapandı. Şimdi o çark yeniden dönmeye başlayacak. Seni bakalım nereye götürecek? Sanki bireyselliğinize dönmüş gibisiniz. Ben bireyselliğime dönersem, ayrılırsam aradığım mutluluğu ancak bulacağım diyorsunuz. Ama bir dönem sizin için kapanmışa benziyor. En azından mantığınızla buna karar vermek üzeresiniz. Kılıç Kralı bakalım ne diyecek? O karar verildi mi? Tılsım Prensi, İmparatoriçe kartı, Ay kartı. Unutmayın, o karar verildi mi derken son hüküm kartı orada karşımıza duruyor. Bence onun kararını verdiniz. Bir ayrılık e, gerçekleşmiş olma ihtimali çok yüksek. Burada karar verildi mi verilmedi mi dedim ya. Halen kafanızda bazı soruların cevabını tam olarak alamadınız. Onu alma yolunda da daha doğrusu o alıncaya kadar da rahatınızı çok da bozmak da istemiyorsunuz. Bir şekilde size keyif verdiyse bu kişi ne yaptıysa yaptı, bilmiyorum artık. Aranızda sallantılar, yıkılan kuleler, ihanetler vesaire ne oldu bitti bilmiyorum ama unutmayın orada bir kupa onlusu da çıktı bu ilişkide. Kupa kralı da çıktı. Ve burada bir imparatoriçe ve bir tılsım prensi geldi. Şimdi bu, bunlar keyfi güzel kartlardır. Rahatlığı yani imparatoriçe şeydir, iyicil bir karttır. Ama bazen öyle kompozisyonlara girer ki fettan bir enerji de olabilir. Ben burada çok fettanlığa yormayacağım bunu. Sizin enerjinize yoracağım bunu. Belki de hala şeysiniz, yani kupa dokuzlusu enerjisine gidebilmem benim tek başıma hayatımı kurmama bağlı diyorsunuz ve o fırsatı bekliyorsunuz. Yeniden hayata başlayacağınız fırsat, yeni bir sayfa açma. İmparator kartına gelelim. Neden İmparator kartı orada? Budala kartı, Tılsım Beşlisi kartı ve Değnek Altılısı kartı. Evet, bunu bitirmek ve yepyeni başlangıçlar. Sizi bu yeni başlangıçlara sürükleyen şey de e, soğukta bırakılmış olmayı anlatan, terk edilmiş olmayı anlatan kart. Ayrılık Tam karar verilmediyse de uzatmaları da oynuyorsa, oynuyor olsa bile gerçekleşmiş durumda. En azından siz manevi anlamda artık bir dönemi kapatmışa benziyorsunuz. Yeni bir dönem açacaksınız. Siz imparator ve değnek yedilisiyle de e, eski günlerinize, tabiri caizse bireyselliğinizdeki o kupa dokuzusu imparatoriçe ile belirleyen e, coşkulu günlerinize götürecek olan enerjiyi bekliyorsunuz. Aziz kartı neden orada? Tılsım onlusu, kupa kralı, adalet kartı. Huu. İkizler iyi dinleyin. Bir bitiş vesaire. Ben hep dilimi ısırarak ne dedim? Tamamen bitmemiş olabilir. Son sür- sürümcemededir. Son karar verilmemiştir. Hala ihtimal vardır. Hadi şunu söyleyeyim. Evliyseniz boşanma gerçekleşmemiş olabilir. Ve bu kartlar bana diyor ki birileri bu topu çevirebilir son dakikada. Aziz kartının üzerine tekrar aileyi anlatan bir kart. Kupa kralı ile açmıştık. Tekrar kupa kralı geldi ve adalet kartı geldi. Bu iş adalete taşınmadan önce siz, daha doğrusu şuradaki kupa kralı enerjisi kimse, karşı taraf gibi duruyor bu. Bu kişi bir teklifle gelebilir size. Bu evlilik varsa arada bu evliliği e, korumak adına elinden gelen, geleni, elimden geleni yapmaya hazırım diyebilir. Elini taşın altına sokacak ve size çok cazip bir teklifle gelme ihtimali çok yüksek. Vay be. Gelelim şimdi son hüküm kararına. Sizin kendi enerjiniz o. Aşıklar kartı, değnek sekizlisi kartı, ölüm kartı. Siz de diyorsunuz ki sen bana kupa olsan ne yazar? Aşkımdan ölüp bitsem ne yazar? Bana inanılmaz tekliflerle gelsen ne yazar? Ben ağır bir transformasyon sürecine girdim. Beni bu yola sen soktun ve benim için bazı şeyler bitti. Uhu. Şimdi gelelim şeytan enerjisine. Ters tutuyorum kartları. Münzevi, kılıç beşlisi, asılı adam. Yine karar kesin verilemeyecek. Asılı adamla askıya alınacak. Öfke patlaması yaşıyorsunuz. Ee, bunca şey yaptıktan sonra karşınıza böyle bir şeyle teklifle gelip yolunuzdan sizi çevirmeye çalışan enerji sizi deli ediyor. Zehirledin ettin. Ben artık toparlamaya çalışırken bu da şimdi nereden çıktı der gibisiniz. Kafa karışıklığına, aa, sizi askıya almaya. Yani gidemiyorsunuz, stuck, ne ileri ne geri. Bitti diyorsunuz kendinizce ama elbette ki ortada özellikle evlilik vesaire varsa öyle bitirmek çok kolay değil. Tılsım altılısı sizin sunduğunuz şart olabilir karşı tarafa. Orada da çıkmıştı. Şeytan kartı tekrar geldi. Değnek yedilisi ve güç kartı.
Güç gelmiş miydi burada? Gelmedi galiba. Aa, İmparatorla beraber gelmesi manidar. Kesinlikle kontrolünüzü elinizden bırak, elinizden kontrolü elinizden bırakmayacaksınız. Her ne kadar sizi ayırtabilir. Bu arada kupa kralı manipülatif bir karttır, söyleyeyim. E, teklife karşı dikkatli olmanız açısından en azından. Ama siz zaten uyanıksınız, onu görüyorum. Çok da fazla buzları e, eritmeye meyilli olduğunuzu görmüyorum. En azından kendinizi korumaya aldıktan sonra kaldığınız yerden devam edeceksiniz, edeceksiniz ve kendi şartlarınızı sunacaksınız. Şimdi kılıç yedilisi burada anlam kazanıyor. Stratejik davranıyorsunuz. İyi de yapıyorsunuz. Kılıç yedilisi kapatacağım. Kupa kraliçesi nefis, tılsım dokuzlusu nefis, değnek prensi nefis. Bu zatı muhtereme diyorsunuz ki kupa kralına gel. İki kez kupa kralı olarak karşıma geldin. Toparlamaya çalışıyorsun. İstersem, sen de istersen senin için kupa kraliçesi olabilirim. Bu ihtimal var. Ama eğer yeni bir yamuğunu yakalarsam <laughs> benim için çok kolay tılsım dokuzlusuna, yani bireyselliğime, özgürlüğüme geri dönmek. Ben stratejik davranacağım. Artık gerisi senin elinde. Bekliyorsunuz, beklemedesiniz. Galiba bir şans daha vereceksiniz. Ben en azından Değnek Prensi'ni ona yorumluyorum. Benden bu kadar sevgili ikizler. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse yorum bırakmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiler. Bay bay.